<laughs> Öyle bir şey yok chat. Big Lies. Algı operasyonu. Misery Club Enes Batur Akaş. Abo chat. Apollo. Hoş geldin. Bir saate gelirim.
İzle keneke am.
Tamam. Allah'ım saat daha 5. Adını nereden biliyor? Gel buraya güzelim. Ne? Ne gel buraya güzelim? Polis aradı derin. İçimde bir şey var onu diyor. Ne çık? Ya sana... Yaratok. Yaratok ele geçirmiş chat. John Carpenter The Thing bu aslında. Sen derin değilsin. Ne yaptın ona? Derin böyle konuşmaz. Yaratok mu acaba şu an olanlar? Kill you. <gasps> Ne? Ne diyorsun? What ne demek? İngiliz olmadığını biliyorum. Ne İngiliz değilmiş? Gel de ağzını payını vereyim. Fuck the world mu? Ne? Come on bitch. <gasps> You dead. Abo. SG lan. Bittin oğlum sen. Polis varmak üzeredir. Bitti sen. TikTok. <gasps> TikToker'mış. Ben geldim Furkan. Ne? Ne? Nasıl? Ne? Kapıyı aç. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu niye var? Göremiyoruz. Güncel takip edemiyoruz. Çek şunu. Bu video tamamıyla gerçektir. Haberlerden alınmıştır.
Shit. What the fuck? Gerçekmiş chat. Videonun ortasında korkutucu bir kadın çıksa Türkiye felç. İzlediğim şey değil de şarkı beni korkuttu. Korktun mu o zaman? Yorumlara gel, biz seni kucakla koruruz. İçimde bir şey var diyor. Ya sana girerse gülmekten öldüm lan. <laughs> Çok korkunçtu. Korkutucu bir olaydı. Kucakla koruruz'u ben de anlamadım.
Kızım Erkomen 03, Kuiya Lucifer, Stark Style, Senatra 2. ayıyla, Apollo da 5. ayıyla 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Aynen. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Amerikan'la da arka sokakları izlemeye yazıyoruz. Bahçede projektör falan var.
Yapamadım. Çok zorlandım. Ekrana nasıl emot atıyoruz? Emotlar herkes aynı emotu atarsa, kombolanırsa 5 tane gelirse aynı emottan ekrana düşüyor. Kişi başına bir adet olarak. Ekrana çıkan emotların oluyor. Cenevre teşekkür ederim. İzle kınık amık. Wow. Wow. Sıçtık ya. Bu videoyu tıklamayacağız. Çoğunuz tıklamamızı istiyor biliyorum. Ama tıklamayacağız. Hayır.
You know what, guys? This isn't fair. I can't.